Parkta intikam cinayeti. Çanakkale'de bir parkta arkadaşla sohbet eden İpek Kürşat'ın arkasından yaklaşan kapşonlu bir kişi genç kadının ensesine ateş edip kaçtı. Üç çocuk annesi Kürşat olay yerinde can verdi. Böyle alçak, böyle karaktersiz, böyle korkak, böyle caniler var. Bunları alacaksın, götüreceksin, cezaevine tıkacaksın, ömür boyu hücrete tutacaksın. Veya ömür boyu onları en ağır şekilde çalıştıracaksın ve onun parasını hazineye irat kaydedecek. Bu kadar karaktersizler anlık cezalandırılmadığı müddetçe kadın cinayetleri devam ediyor. Kadın cinayetleri düştü diyor İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Kadın cinayetlerinde yüzde sekiz düşüş var diyor. Zaten sayı olmuş, beş yüzler altı yüzler olmuş, yüzde sekiz düşse ne olur, düşmese ne olur? Niye kadın öldürülüyor? Niye canlı öldürülüyor diyelim isterseniz genel anlamda. Erkek niye öldürülüyor? Aslına baktığımız zaman Türkiye'de öldürülen kadın ve erkek kavramına bakacak olursak erkekler daha fazla. Çünkü erkek erkekle kavga ediyor, çekiyor, çekiyor silahı vuruyor. Ama resmen kadın cinayetini özel, özellikle erkeklerin işlemiş oldukları cinayetler, kadın cinayetleri sayısı da çok fazla. Kadını niye öldürüyorsunuz ya? Kadın ne yapıyor? Yani kadın sizi aldatsa, kadın sizinle iyi geçinmese bile kanuni olarak boşanabilirsiniz. Herkes yoluna gider. Öldürünce o mezara siz nereye gidiyorsunuz? Siz de cezaevine gidiyorsunuz. Çocuklar ne olacak peki? Çocuklar böyle üç yaşında, beş yaşında, sekiz yaşında küçük çocuklar var. Onlar ne olacak? Onlar da perişan oluyorlar. Herkes kendi hayatına gidiyor. Çocuklar da yön bulmaya çalışıyorlar. Aslında burada dengeyi sağlayan anne baba olmuyor. Yani biri cezaevinde, birisi mezarda. Çocuk kendi başına kalıyor. Anneanne, babaanne bakmaya çalışıyor. Perişan bir konuma geliyorlar. Tabii böyle olunca da boşanmalar çok fazla artıyor. Boşanamazsın diye baskı kuran, öldüren insan sayısı çok fazla. Bu da inanılır gibi değil. Bu konuyla ilgili de gerekli tedbirler, eğitimler, ekonomik sorunlar, sosyolojik ve psikolojik konular masaya yatırılması gerekir diye düşünüyorum efendim.